Merhaba arkadaşlarım, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Fransız mutfağından bir tarif vermek istiyorum. Onların parti yemekleridir bu. Kiş tarifi. Tart gibi oluyor, bizim tart gibi oluyor. Biz 5 çaylarımızda, sabah kahvaltılarımızda yiyebileceğimiz çok güzel bir pırasalı kiş tarifi vereceğim size bugün ben. Bunun için tabii ki ince ince doğradığım pırasalarım var. Alt kısımda, açıklamalar kısmında net ne kadar ne kullandığımı yazacağım arkadaşlarım. Unum var, yoğurdum var, kremam var, yağım var. Bunu sırf sıvı yağ da kullanabilirsiniz ama ben birazını margarin, bu tereyağı kullandım. Birazını sıvı yağ kullandım. Hamur kabartma tozum var. Yumurtam. Evde mihaliç peyniri vardı. Taze kaşar da olabilir. Normal bir peynir de olabilir. Evinizde ne varsa, ama kaşar türü varsa çok daha iyi olur. Bir de muskatım var. Muskat cevizim. Şimdi ilk önce pırasalarımızı pişirmeye başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, ocağımın altını yaktım. Biraz yağımı koydum ve pırasalarımı ekliyorum. Ve kavurmaya başlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, pırasalarımız kavruldu. Rengin güzelliğini görüyor musunuz? Rabbim bize ne güzel nimetler sunmuş, çok şükür. Şimdi ben bunun içine biraz karabiber döküyorum. Biraz da tuz dökeceğim. Bu kadar. Ben baharat koyup, çok fazla baharat koyup bu pırasanın güzel rahiyasını kaybetmek istemiyorum arkadaşlar.
Bu kadar arkadaşlar. Şimdi ben bunu bir tabağa alacağım. Soğutacağım. Bu arada kişimizin sizinle hamurunu yapalım. Evet arkadaşlarım, hamurumuzu hazırlamak için 3 bardak burada unumuz var ama ben kontrollü koymak istiyorum. Şöyle birazını bırakacağım. Az gelirse tekrar koyacağım. Unumuzun ortasını açıyoruz arkadaşlar. Havuz yapıyoruz. Yumurtamızı kırıyoruz ortasına. Yağımızı koyuyoruz. Evet, yağımızı koyuyoruz. 3 kaşık da yoğurt koyacağım ben. 3. Biraz da tuz. Ve kabartma tozumuzun yarısını kullanıyoruz arkadaşlar. Hepsini değil, yarısını. Tamam. Şimdi bunu yoğurmaya başlayabiliriz. Evet arkadaşlarım, hamurumuz oldu. Bakın şöyle kulak memesi yumuşaklığında. Şimdi ben fırınımı yakacağım, hazırlayacağım. 180 derece alt üst fanlı olarak hazırlayacağım. Sonra bu hamurumuzu sizinle burada tart kalıbımızın boyunda açacağız merdaneyle arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, açtım hamurumu, tart kalıbımı yağladım, unladım. Şimdi bunun içine alacağım.
Evet arkadaşlarım, hamurumu tart kalıbının içine aldım. Bunun en önemli püf noktalarından bir tanesi şu hamuru tart kalıbına iyice yerleştirmek. Şu şekilde iyice bastırmak. Şimdi ben buna böyle çatalımla kabarmasın diye delikler atıp fırınıma atacağım arkadaşlar. 10-12 dakika herhalde yeterli gelecek. Sonra çıkartacağım. Diğer işlemlerini yapacağım. Biz de sizinle birlikte şimdi üzerine dökeceğimiz sosu hazırlayalım. Kremamızı koyuyorum. Evet, kremamızı koydum arkadaşlarım. İçine yumurtamı kırıyorum. Bunu güzel bir çırpıyorum ilk önce. Evet, <clears throat> yumurtamı iyice yedirdim arkadaşlarım. Şimdi içine peynirini atıyorum. Ve eğer ufak dokunuşlarla büyük lezzetler yaratmak istiyorsanız mutlaka size şu muskat cevizini öneririm. Az miktarda, çok değil. Ben hemen hemen bütün kremalı tariflerime koyuyorum arkadaşlar. Yani bu, bunda ne var? Çok güzel bir şey var. Hani derler ya, ne bu, bulamıyoruz. İşte <laughs> bu arkadaşlarım. Tamam, bu sosumuz da hazır arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, tartımız hafif pembeleşti. Yani %80 pişti. Şimdi üzerine ıspanaklarımı döküyorum arkadaşlarım. Ve bu ıspanak demişim. Ay çok özür dilerim. Pırasalarımı döküyorum ve yayıyorum. Evet arkadaşlarım, pırasamı yaydım. Şimdi üzerine bu güzel sosu döküyorum. <clears throat> Evet arkadaşlarım, sosumu da döktüm. Şimdi bunu tekrar fırına gönderiyorum. 10-12 üzeri kızarana kadar pişireceğim arkadaşlarım.
Evet arkadaşlarım, tartımız fırından çıktı. Biraz ılınsın, tart kalıbından çıkartacağım arkadaşlar. Serviste size göstereceğim. Evet arkadaşlarım, tartımız hazır. Bakın çok güzel duruyor. Şimdi size birazdan kesim anını da göstereceğim. Dilim anını. Pırasa yemeyenler bile bunu yerler arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, kişimizi servis yaptım. Şimdi sizinle doku testi yapmak istiyorum. Şöyle. Bakın. Bir elimle de telefonumu tuttuğum için şöyle göstereyim. Bakın altı çok güzel pişmiş. Yan kısmı çok güzel pişmiş. Görüyor musunuz arkadaşlarım? Harika bir lezzet. Mutlaka tavsiye ediyorum.